Bilgi Asya'da birinci sınıf kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle bulmacayı çözüyoruz.
Evet, bulmaca çözeceğiz bugün. Öncelikle harflerimizi okuyacağız. Ee, şey kelimelerimizi, hecelerimizi okuyacağız.
Ay. Baba, elim, elim şey oldu.
Buraya yerleştireceğiz. Ne oldu?
Elim e, sesi geldi.
Ha, bu arada seni tebrik ediyorum. yirmi abone olmuşsun. Bravo. <laughs>
Elim şöyle yaparken titredi.
Evet, e, evet, muhtemelen biraz eklemlerin oynamıştır. E, heceleri okuyacağız. Heceleri okuduktan sonra da resimli dikte yapacağız size. Yani nasıl yapacağız? Dikte çalışmalarını biliyorum, merak ediyorsunuz. Birinci sınıf öğrencileri ve velileri dikte nasıl yapılır buna çok dikkat eder. Biz de dikte yapmaya çalışacağız beraber. Hazır mısın? Hazır mısın? Hazır mısın? Tamam. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi buradaki önce bir kelimeyi okuyalım.
Nene!
Ninni.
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 Nin.
Okurken her zamanki uyarımı yapıyorum. Ninni diye okumuyoruz. Nin, ni.
Ni.
E, N, I, N.
Ninni.
E, ni, ne.
Emine.
Evet.
Emine.
İnan.
İnan.
Evet.
İnan bana, ben yapmadım.
Evet.
Tane.
Tane. Çok güzel. Eti.
Ete. Eti.
Bravo. Atina.
Atina.
Atina. İtti.
İti.
Ani.
Ani.
İnatta.
İnata.
İnatta, evet. İtina.
İtina.
Anteni.
Anteni.
Nine.
Nine.
Evet, okurken böyle okumaya çok dikkat edin. Gidip eğer ant, e, ni diye okursanız çocuklar da buna anıtı, e, ni der ve saçma sapan bir şey çıkar ortaya. <laughs> Bana dublaj yapma. Hadi o zaman başlayalım. Çiçek ninniymiş. O zaman çiçeğe hangi harflerin gelmesini söyle bakalım bana. Ninni yazacaksın. İlk harfimiz ne?
Hmm.
Hmm, evet. Şimdi i.
Ni. I. E.
Şimdi m, nin, ni.
M. M. Ve sonuncusu da İ.
İ. Aferin. Peki e, ağaca ne yazacakmışız? Enine yazacağız. Eni, enine.
Anini.
Hangi harfle başlar enine?
İ.
Hayır. İnine o. Enine E ile başlar.
İ.
E, ni, ne.
Ha. Ben onu daha öğrenmedim sınıfta.
Sınıfta öğrenmemiş olabilirsin ama bunu beraber çalıştık.
Ama bir ama biz ne yazık ki yeni öğreneceğiz.
Evet, bu hafta öğreneceksiniz. Hadi o zaman diğerine bakalım. Cetvel. Cetvel ne yazacakmışız? İnan yazacakmışız. Söyle bakalım. İnan.
İ.
İ, Nan.
Hmm. Bir tane, bir tane A, bir tane de hmm.
Hmm, evet. İnan.
İnan.
Neymiş? İnan.
İnan.
Peki. Tane yazacakmışız buraya da.
Hey.
Hazır mısın? Üçgene tane yazıyoruz.
He.
Hangi harfle başlar? Tane T harfiyle başlar.
Sa. Tan.
Ta ne.
A.
Ne olamaz?
Olamaz. Eksik şey. Ha, tamam ya.
Evet. Evet. Tane enine oluyor. Çok güzel. Şimdi devam edelim. E, eti yazacağız.
Eti.
İlk harfim, eti yazarken ilk harfimiz ne olur? E.
İ, E.
E. Şimdi eti yazacağım. Ne, hangi harfi yazarım? T harfini yazarım. İlk aşamada öğrencilerimiz, çocuklarımız kesinlikle doğruyu söyleyemeyecek, doğruyu yapamayacaklar. Ama bizim burada sabırlı olmamız lazım ve yapamadığına söyleyin. Yapamadığına söyleyin. Her yapamadığına söyleyin.
Ayı nasıl yapacağız?
Şimdi Ay'a bakalım. Ay, Atina yazıyormuş Ay'da.
A.
A, evet. A, T, çok güzel.
T.
N, N, Na, yani A.
N. Na. Atina.
Heh, aferin. Peki bakalım bakalım bakalım. Pembe küp ittiymiş.
İti. İ.
İt, yanlış yazdım. İt, ti.
İ. T. İşte tam oldu çocuğum.
Hiç olmadı çocuğum.
Ya da yanlış.
Burada inni, burada inni yazıyor. İtti yazmadık biz buraya. Bunu yanlış yaptık. Ne yazmam lazım buraya?
Aa,
T harfini yazmam lazım. İtti. Tamam.
evet. Şimdi oldu hocam.
Aferin sana hocam. <laughs> Evet. Ani yazmam lazım buraya.
Ne olabiliyor ya?
Hangi harf? Hangi harf? Tavşan. Ani yazmam lazım. Ne yazmam lazım?
Aa.
A, N, I.
Hmm.
Bravo. Tebrik ediyorum Bilge seni.
Zaten demeyecektim.
Güneş. İnatta.
İ.
İ, N, nat, İnat.
N. Na. İnat.
Hangi harfi yazmam lazım buraya?
Ee, şey güneşin adı neydi?
Güneşin adı inatta.
İnat.
Hangi harfi yazmam lazım?
T.
T. Değil mi? İnatta. Bir tane daha A yazmam lazım. Peki kaleme bakalım şimdi. Kalem anteni. Neymiş? An, an, te, ni.
An. An. T. Mi.
İlk aşamada hiçbiri bilmeyecek. İlk aşamada bayağı bir sıkıntı yaşayacaklar. Bu ama yapa yapa, öğrene öğrene. Gerekirse bu, bunu çıktı alın. Öğretmen evde nokta com sitesi üzerinden indirdim bu e, P D F'yi. Gerekirse bunu gidin, çıktı alın. üç beş tane çıktı alın. Bir iki tanesini çocukla beraber çözün. Geri kalanını verin, kendisi yapmaya çalışsın. Bu şekilde daha hızlı bir şekilde ilerleme kat edebiliriz. Evet, kalp nine. Hmm, yazılmış zaten.
Mi.
Buraya ne yazmam lazım? Hangi harfi yazmam lazım?
Mi.
İ, İ, nine.
İ. E.
E yazacağım buraya da.
İşte çözüldü sonun.
Aferin. İşte bu kadar çocuğum.
Sonuncu.
Yıldız. Yıldız neymiş? İtinaymış. Hazır mısın?
İ, I, N, T, N, N.
İ, T, Na. Hangi harf? Hmm. Evet, işte bu kadar. Resimli dikte çalışmamızı böylelikle tamamlamış olduk. Resimli dikte çalışması normal dikte aşamasında geçen sene hemen gideceğim.
İkincisiye git.
Geçen sene yavaş, sakin, sakin, normal vur, normal, ha, normal, normal, çok yavaş vurdun, ha, aferin. Ee, resim dikte çalışmamızı bu, sakin ol bir dakika, bir dakika duralım. Resim dikte çalışmamız geçen sene birinci sınıfların derslerine girerken ben e, çok fazla yaptırıyordum. E, normal dikteyi pek yaptırmadım sene boyunca. E, ardından e, senenin sonuna doğru normal dikteyi artık cümle yazar hale e, getirmem gerekiyordu. E, ve bu resimli diktenin o kadar çok faydasını gördüm ki çocukların hepsi bir anda e, gayet güzel kolay şekilde e, cümleleri e, yazar hale geldiler.
Çözdüm. Elim çözdüm.
Evet, şimdi geldik asıl olaya. Bu harflerden hangi kelimeyi yazabilirim? N, N harfimiz var, E var, N var, İ var. Hangi harfi yazabilirim?
Tabii ki ee, yaz önce E yaz, N ve I.
Yazdım. Hayır, neni olur. Neni ne demek ki? Olmaz. Ben buraya ne yazacağım bak şimdi. İ'yi alacağım. Sonra N'yi alacağım. Sonra da E'yi alacağım.
Aa.
Ne oldu?
Ee, biz buna çalışmadık sanırım.
Çalıştık, daha demin söyledim. Nine.
Nine.
Evet. Sizin çocuklarınız da muhtemelen böyle tepkiler verecek. Ama siz hiç bıkmadan, usanmadan, duygularınızı gizleyerek, sinirlenmeden, bağırmadan çalışmalara devam etmemiz lazım. T, N, A, I, I. Hangi kelimeyi yazabiliriz? I,
I, T,
T, sonra N, Na, İtina.
I, N, İtina,
Bak bu harflerden bu, her, bu kelimeyi çıkardım. Burada ne yazıyormuş?
İtina,
İtina. Şimdi geldik bu kelimeye. İnni. Ne yazabilirim ben?
İni.
İnni diye bir kelime yok ki.
Ee,
Bebeklere, bebeklere uyurken söylenilir. Nedir o?
biliyorum tabii ki de, tabii ki de E, E, Ninni.
Ninni. Değil mi? Sanki buraya ninni yazacaklarmış da bir tane n'yı eksik yazmışlar gibi geldi bana. Değil mi? Sanki biraz. Olabilir mi?
Çok heyecanlıyım sonuncusuna.
Evet.
Çok, ne oluyor?
O zaman
Çok, çok, çok on iki.
çünkü inin olmaz, inin olmaz, ni'in olmaz, nini olmaz. Buraya muhtemelen ninni yazacaklardı. Bir tane n'yı eksik yazdılar. Ninni. Evet.
Ninni.
Şimdi devam edelim. T, T, N, I ve A. Ne olabilir?
Tabii ki de I, I,
İ, Na. Ne? Hangi harf gelir buraya?
N, A,
Hayır. Bak bu gitti. Bu gitti. Bu gitti. Hangi harf kaldı geriye?
T.
T kaldı. Peki burada hangi kelime yazıyor?
Um, ters gibi görünüyor.
Burada hangi kelime yazıyor?
Hmm, do, şunun adı İ'di değil mi?
İ.
İ T.
Hayır. İnat.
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 İnat diyordu hep bana.
Anlaştık mı? İnat. Kim inat diyordu sana?
Tabii ki de oyun oynarken ablam.
<laughs> Ablan inat mı diyordu sana?
İnat diyor.
Peki. Peki buna bakalım. N, T, I, E, I. Hangi kelime olabilir? Hangi kelime çıkar buradan?
Ee, şurada e, T var ilkinde.
Evet.
Sonra I var. E var. Ee, sonra da sonuncusu da T ve Ş I.
Ben açıkçası aklıma gelmiyor biliyor musun burada hangi kelimenin çıkabileceği? Ee, anten mi acaba?
Anten olabilir.
Olmaz. A yok.
Ay yok.
Ee, tine yok. İtine. Cık, olmaz ki. İtina da üstte var. Ben buradan bulamadım uygun kelimeyi.
Ne olduğunu biliyorsun da T gelecek.
Yok, bilmiyorum. Tamam, T koydum. Söyle.
T.
Koydum.
Ondan sonra E gelecek.
E geldi. T.
T geldi. Ondan sonra e, şey şu e, İ harfini getir.
İ getirdik. T I diye bir kelime yok ki Türkçe'de. Muhtemelen bu baskı hatası ya da yazım yanlışı problem var bu etkinlikte.
Ya!
Yoksa e, üç sesli harf olduğu için illaki bir sesli harf önce gelmeli. E,
Sen biliyorsun.
I, T, itine.
No.
<laughs> İtine gibi bir şey oldu. Hadi devam edelim.
Ee, kestirme gibi.
Peki bu ne olur? Hangi kelime çıkar bundan?
Ee, şey çıkar mesela hani anteni antenin şeyi e, şöyle i var sonunda.
An, anten, evet. An, ten, anten. Evet, oku bakalım.
Anteni.
Anteni. Bravo.
Anteni.
Şimdi e, boşluklara meyvelere ait olan ses veya heceleri yazacağız. Tamam mı?
Ben bunları yazmayı daha öğrenmedim ama.
Şimdi sıkıntı değil, çok basit aslında biliyor musun?
Hı hı.
Şimdi hazırsan başlıyorum. Şimdi ananasın yerine ne yazmam lazım burada?
Anladım ki.
Altındaki harfi yazmam lazım. Hangi harf?
Aa tabii ki.
A tabii ki. A. E, muzun yerine ne yazmam lazım?
Muzun yerine
Bak burada. Ni.
ni.
Oku bakayım. Ani.
Ani.
Ani. Yine ananasın yerine A yazdım.
Ani.
Armutun yerine ne yazmam lazım?
Armutun yerine ee, şey T, it.
İt. İt. Ait.
Ait.
Ait. Evet. Ait. Anlaştık mı? Bak burada portakal var ya da greyfurt, tam bilemedim.
Ait. Ben bildim.
Buraya nin, nin yazdım.
Hocam ben biliyorum. Hocam, hocam o
Muza da bunları yazayım önce, sonra okuyalım. Elmasa da elma şey kayısıda ne var? Oku.
Kay.
Hangi harf? İ.
İ.
Peki elmada ne var? Burada ne yazıyor?
Elmada
Nat.
Not.
Tamam. Onu da buraya yazdım. Birazdan okuyacağız ikisini. Çilekte hangi harf var?
E, E, D, E.
Hayır, E. Bu E çilekte. Üzümde ne var?
Ee, az önce dedim T.
T. E, aynen öyle. Şimdi okuyalım bakalım.
T.
Ne yazıyor burada?
Um,
Ninni.
Nini.
Evet.
Nini.
Ninni. Ebebeğim, e, e, dandini dandini dastana diyoruz ya. Hah. Peki burada ne yazıyor?
Um, inat.
İnat. Evet, sen inatmışsın değil mi?
İnat. Kak kak kak.
Evet. Peki burada ne yazıyor? Hadi oku biraz, biraz uğraş. Hep benim söylemem bekliyorsun.
Ya.
Olmaz ki böyle.
Dur. Şöyle birleştireceğim.
E, E.
E, T, I, Etile.
Yavaş vur. Sakin, sakin, düzgün düzgün yavaş vur. Heh, bu kadar. Heyecanlanmana gerek yok. Evet. E, bu etkinliğimiz de bu kadardı. Dikte çalışmalarını artık yavaş yavaş geçeceğiz. Dikte videolarımız da gelecek. Ama önemli olan önce şu e, görsel diktelerimizi yapabilmek. Söylemek istediğim bir şey varsa buyur Bilge. Sonra videomuzu bitirelim.
Videomu bitirmek istemiyordum.
Ama ben bitirdim. Bak bitti.